Bakın arkadaşlar, 3.5'lardan aldığım hava fişeğim burada. Size bugün bu hava fişeği tanıtacağım. Arkadaşlar bakın. Öncelikle burada bir tane ip göreceksiniz. Bunu sakın yakmaya çalışmayın. Yani benim gibi malsanız bunu yakmaya çalışmayın. Yok yok arkadaşlar.
Buraya kadar geldi yani. Bu kadar zorlanmaz mı? Hep hepimize eğlenemiyoruz ya. Çekiyorum. Herkes abi bir kere alsın, herkes çeksin.
Kanka. Kanka.
Dövme dolap mı?
Saman yedin mi sen hiç ha?
Yapmamız gereken şey
Kanka boş boş konuşma.
Bir dakika, elimden kağıt.
Bana bak. Senin o taşaklarını patlatırım ha.
Bir dakika, o kağıt niye gitti?
Ne diyorsun lan sen? Kuş beyinli.
Ulan sen de yapıyorsun.
Bana bak lan.
Bir şey yapmam gerekiyor. Oğlum elimde kağıt var.
Hayırdır lan sen? Lan.
Abi ben
<clears throat> Bana bulaşanın sonu böyle olur işte.
Elimdeki kağıt ya, dövme dolap.
Kapını açıyorum. Abi Herobrine heykeli oldu.
Oğlum daha demin bu dövme dolap.
Al ben bulaştım, ne oldu?
Bir dakika dostlarım, bak az önce şarkıyı çektik. Dövme makinesinde bile dövme dolap yapmak istedim.
Tut tut tut.
Bir kez daha çektik. O eski elimizden yok. Bir kez daha çektik ve Herobrine heykeli yazıyor burada.
Merhaba.
Abi nasıl oldu?
Bak bak. Bak bu elimdekini görüyorsun değil mi? Bak bu böyle açılıyor.
Var mı böyle?
Olduğunu söylüyor. Büyük ihtimalle yani
Arkadaşlar galiba bir dakika, bir dakika, bir dakika. Galiba dövme dolabı beğenmedi.
Psikopat Beren part 1.
Kendimize orada güvenmedi ve Herobrine heykeli yapmak istedi.
Kanka ne yapıyorsun? İyi kanka, sen ne yapıyorsun? İyi ben de. Kanka bugünlüğüne görüşmesek olur mu? Olur kanka ya. Ben de sıkılmıştım zaten. İyi kanka, hadi görüşürüz.
Abi 10 dakikanız var. 10 dakika.
Görüşürüz.
Bakın ben şu anda Arda az önce makinenin kendi istedikleri şeyi yazmışlar.
Görüşürüz. Ben gidiyorum.
Bak Herobrine heykeli yapıyor. 10 dakika süremiz var. Güzel bir Herobrine geçin. 3, 2, 1, başla. Evet dostlarım, bakın ben size buradan söylüyorum. Benim için hiç önemli değil.
Beni kimse tanımaması lazım.
Başladım. Neden? Ben kendime güveniyorum. Bu arkadaşlar kendine emek vermeyip hile yapıyorlar dostlarım. Hiç sıkıntı değil, doğru mu? Hiç sıkıntı değil. Dostlarım bakın ben yaparım yani. Ben yaparım. Hem ben yaparım.
Ve parmak izimi görmemeleri için
Sıkıntı ben yapabilir misin? Kendinize
şunu takacağım.
Ben yaparım da ben 3 boyutlu Herobrine yapmıştım bir keresinde.
Dostlarım trollerimiz son hız gazıyla devam ediyor. Biliyorum eğlenceli dostlarım, farkındayım.
Tamam.
Ama daha eğlenceli çok çok daha eğlenceli olacak.
Şimdi
Bakın şu anda ben buraya tamamen Herobrine Uğraşmaya gerek yok.
ilk öncelikle kendime
Az önce şu olayı deneyeceğim. En başta dövme dolap geldi. Ondan sonra
bir tane bıçak satın aldım.
bunu niye yaptık? Nasıl yaptınız?
Bunu nereden aldığımı kesinlikle bana sormayın.
Murat ve Arda'yı ormanda, yani şu ağaçlık alanda Murat ve Arda dostlarım Arda Hocam Türk ben onları izlerken ben de aynı şekilde Ben de diyeceğim ki beni birileri izliyor.
Hatta ben bunu kullanmayacağım. Bunu da kullanmayacağım. Direkt bunu kullanacağım.
Benim garip bir Herobrine izliyor falan diyeceğim. Böyle onların beynine Ve sonra bakın bu Granny Shop'ta var ya, onların gölgesine böyle toplanacağım.
Gitsin bakalım. <laughs>
Ve ondan sonra dostlarım
Oh be, bugün ne güzel bir gün vallahi. Çok güzel. İyi oldu ayrıldığımız.
sırf Herobrine heykeli İşler çok daha farklı.
Demek iyi oldu ha. Görürsün lan sen.
Beyler ben size söyleyeyim bak.
Oo.
Niye biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Bizim hile. Bir dakika.
Geber lan.
Hayır, hayır ben
Geber lan.
Çünkü Mustafa için derdi Doktor Bora.
Doktor Bora.
Lan çık lan bıçağımdan.
Biraz daha uzatalım kanka.
Beyler hani şuraya baksana bayağı ilerlemiş.
Abi pantolonu
Şimdi ceset burada kalsın.
Abi sen ilerlesin.
Şimdi kafaya gidiyoruz.
Bence de abi çünkü sürekli şu an sana gidiyor.
Of kanka, ne iyi oldu da buraya geldik değil mi ya? Harbiden lan.
Ne oldu abi?
Şimdi dikkat çekmemem gerekiyor. O yüzden bu bıçak arkamda duracak.
Kanka biraz daha uzatın bari.
Merhaba.
Abi iyi misin?
Merhaba da neden böyle duruyorsunuz? Harbiden.
Bir dakika.
Ha, şu yüzden şöyle, şu yüzden. Lan kanka. Kanka ka. Lan polisi arıyorum. Ararsan seni de öldürürüm. Sus, hemen yat. Yere yat hemen. Ve telefonunu benim uzanabileceğim bir yere koy. Tamam.
Abi bir şey de şuradan trollüyor beni ya.
Şimdi seni öldürdük. Sıra sende.
Ben siyah şeyi takip ederken
Polisi arıyorum. Alo polis mi? Yardım edin çabuk, burada bir suçlu var. Oğlum ben sana sus demedim mi lan? Sus diyeceğim. Susacaksın lan. Susacaksın oğlum. Sus. Sus dedim lan sana. Sus.
Galiba Herobrine abi.
Susacaksın lan ben sus dediğim zaman.
Herobrine falan demiş.
Polisler gelir.
Abi ne? Ya ne yaptın ya?
Ah be. Keşke ya. Tamam ilk benimkine bakalım beyler gelin. Dostlarım yine ne oldu ben anlamadım yani. Bir şeyler oluyor ama.
Aa.
Abi çok güzel olmuş da.
Abi kafası
Git ya. Ya.
Gideyim ama. Abi sen buraya bak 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 tişörtünü görüyor musun? Bak her şeyleri bile aynı.
Ya yeter yeter.
Ayakkabılarını görüyor musun? Bak mis gibi gerçekten.
Her videoda yapıyorum şunu ya. Yeter ya. Vallahi unutuyorum da.
Şurada arka detayı gördün mü? Bak tişörtü aşağı düşüyor. Bak dostlarım buna kadar yaptım ya. Hani bu detayı bile yaptım yani. Benimkine bakalım.
Siz yaptınız. Sizi çok merak ediyorum. Ben pantolon falan yaptım diyordum.
Oha! Oğlum ne yaptı?
Teslim ol lan polis.
Bir dakika, Sunas bu arada çok şüphelisi. Nasıl?
Niye olayım ki?
Abi bir şey.
Lan duvar geçmiş, ne oluyor? Duvar geçti.
Ha?
Lan Türk, ne oldu oğlum oraya?
Görürsün sen.
Abi ne oluyor? Oğlum ne oluyor?
Etrafın sarılı şu anda.
Abi ne oluyor?
Ama sen bunun farkında bile değilsin.
Abi sesi
Ne diyorsun lan sen?
O sese bak.
Ha?
Abi ne?
Beni düşürmeye mi çalışıyorsun?
Lan bu sesi, bir dakika, sesi duydunuz mu? Sesi duydunuz mu?
Abi.
Ben Türk Herobrine dedi oğlum. Hanginiz yapıyor lan bunu?
Abi ben yapmıyorum.
Benim Herobrine'imi nasıl kopyalamış ve bunun üzerinde tişörtü niye
Abi
Etrafın sarılı.
ben de bilmiyorum.
Lan!
Ne oluyor?
Ya ben sizi karışamıyorum abi ikisine.
Abi biz bir şey yapmadık.
Hadi bir şey diyeceğim. Ne yapmışlar oğlum buna? Abi bir şey diyeceğim.
Etrafın sarılı şu anda.
Abi yok artık, ben artık yok artık. Bunun yok artık.
Abi ne oluyor ya?
Ay ay.
Abi bir şey diyeyim Yine ne oldu?
Sunas yaptı. Sunas yaptı. Sunas yaptı. Gördüm. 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 Gördüm.
Ne ara?
Lan sen buradaymışsın. Sen burada kim oldun?
Sunas ne yapıyor? Oyuncu musun Sunas? Abi ne Sunas yapıyor? Abi Boran ne Sunas yapıyor?
Ya bu ne ya?
Ne oluyor ya?
Ben Türk Herobrine diyor oğlum o. Otur otur Arda, otur otur oraya otur Arda. Sen de gel buraya.
Abi ne oluyor?
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor?
Abi.
Heh.
Boran
Demek öyle.
Benim yaptığım Herobrine'i kopyalamışlar, bak sesler geliyor.
Evet öyle.
Onlar Türk Herobrine yaptı.
Abi ben yapmadım. Sunas
İkisine de biber gazı sıkar. Ateş!
Oğlum konuşamıyorum ki. Bir yapma Sunas, bir dur bir Sunas yapma artık Sunas.
Yapmıyorum. Ben yapmadım.
Ben yaptım diye Türk Herobrine'i konuşmaya devam edecek kişiye ne isterse yapacağım.
Geri zekalılar.
Abi ben dürüstüm bak ben.
Lan! Şimdi gözleri açılır. Lan!
Bak bir kere bir hile.
Nasıl lan?
Hadi onu yaptınız.
Nasıl oğlum?
Hadi onu da yaptınız. Burayı kum yapmışsınız. Hadi onu da yaptınız.
Nasıl böyle bir şey olabilir?
Türk bayraklı tişörtü nasıl giydirdiniz?
Olabilir tabii ki de. Olabilir tabii ki de.
Biz bize geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, dik dik dik, dike dike dik.
Sunas gitti. Abi ne Sunas yapıyor? Sunas ne yapıyor ya?
Ben sunucuyu kapatıyorum arkadaşlar. Sunucuya bir hain var. Ya bizi trollemek isteyen birileri var. Ben bu sunucuyu kapatıyorum dostlar. Yeni sunucu açacağım. Ne oluyor? Ben yeni sunucu açıyorum.
Son bir şans veriyorum beyler. Oğlum ne yapıyorsun?
Tutuyor oldu.
Kapat kapat. Kapat acaba.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Of oğlum ya, çok fakirim vallahi billahi. Neyse artık burada duş alacağım. Yapacak bir şey yok. Oturayım buraya. Burada alacağım duş artık. Yapacak bir şey yok. Su akmaya başlasın.
Bulduk dostlarım. Her şeyi yapan
Of be, suyum da yok. Mecburen serinlemek için bunları kullan.
Bence kumaş
Görmediniz bunu.
bir anda çıktı ve bizden ne olduk? Yani büyük ihtimalle dostlarım bakın videonun başından beri geliyor.
Arkadaşlar bunu görmediniz. Tamam mı? Bunu da görmediniz, tamam mı? Yani hiçbir şey görmediniz arkadaşlar, merak etmeyin, hiçbir şey yok.
Şeyin çok gitti. O yüzden
Of ya, çok sıcak. Suyum da yok. Vallahi çok sıcak abi. Neyse birazcık serinlemek için içeriye bir tane buz koyacağım. Şöyle bir tane sınav koyacağım. Böylece serinleyeceğim.
Özür dilerim. Tekrar takım
Serinlemeyi göstereceğim ben şimdi sana.
ne yaşıyor?
Ya yeter yeter. Sus ya, yeter ya.
Gizli gizli sunucuya giriyor ya.
Sus abi, yeter ya, yeter yeter, sus ya. Anladık Opera GX, anladık ya. Sus yeter. Bıktım.
Abi ben valla ben dostlarım benim şeyimi patlattı ya, benim hediye kutumu patlattı Atakan.
Git ya.
Ben Atakan'ın takım olmaz söyleyeyim baştan Atakan. Sen ol.
Sus abi sus, yeter artık ya. Sıkıldım abi senin şu Opera GX'ten ya. Şimdi ben sana serinlemeyi göstereceğim. Birazdan zaten bunları bilir.
Ve yapmamız gereken şey sarı okul otobüsü.
Al.
Bakın dostlarım şöyle ekranda Amerikan filmlerinde var ya dostlarım.
Hayır.
Sarı okul otobüsleri böyle geliyorlar, çocukları oyunlarından alıyorlar, bırakıyorlar. Sarı sarı böyle. Onlardan yapıyoruz.
Ben de abi.
Şarabım kırmakta.
Abi Türkiye'den gelmişse abi.
Onlardan da mesela
Kıramıyorum.
ara tek başına devam ediyor.
Neyse umurumda değil. Şu kanları bir temizlemem lazım. Tamam.
Yapmamız gereken şey sarı bir okul otobüsü. Sarı kaç dakika bekliyor? Abi benim okul otobüsü. Süremiz var dostlarım. 3, 2, 1. Bir dakikayız şu anda Boralo 4-0 önde bakın. 4-0 öndeyim dostlarım. Beni bu alemde yenen bir kişi çıkmadı.
Merhaba.
Açıklamada Discord linkini aldım.
Aa, merhaba.
Discord'da gelin ve benimle konuşun dostlarım. Discord'dan bana yazın.
Ha, teşekkürler.
Yazın İnşallah gelirsiniz ve benimle konuşursunuz.
Neyin teşekkürü?
Atakan ben de patlatıyordum.
Şu için.
Bakalım.
Hayır, yardım edin.
Dostlarım bakın bu etapta
Sus. Sus.
sarı okul otobüsünün mutlaka eksi olacak. Bunu nasıl yapacağım dostlarım? Birazcık bakın. Bakın şimdi direkt dostlarım. Slash shift vote yellow.
Sus.
Ondan sonra bunu pas edin.
Seni hadi
Bildiğiniz kesinlikle arkadaş olacak dostlarım. Direktman bu otobüsü kazandı. Ama ondan önce dostlarım biraz daha Herobrine Yine Arda ile Atakan'ı zor olacak. Aslında Atakan Türk Herobrine ama Atakan orada Herobrine sahip. Yani hem Herobrine olarak takılıyor hem de kendi Atakan olarak takılabiliyor. Atakan şu an burada yarışıyor gibi gözüküyor ama aslında dostlarım birazdan Türk Herobrine buraya gelecek. Tamam, hatta gelmiş. Spectate'e geçiyorum. Gelmiş mi? Yok, daha gelmedi. Birazdan Türk Herobrine burada olur, merak etmeyin. Oo dostlarım siz ne durumda? Ne yaptınız ya?
Merhaba.
Çok güzel.
Merhaba.
Ne oluyor?
Ben size 200.000 dolar vermek istiyorum.
Kapatıyorum, burada gelmiş.
Bir dakika dur.
Neden veriyorsun ki?
Atakan, Atakan, Atakan.
Ha, çekiliş vardı da kimseye veremiyorum. Size vermek istedim.
Bu kim?
Ne oldu lan yine?
Ben senin canını da istiyorum ama.
Abi yine bak.
Hayır, onu alamazsınız. İzin vermiyoruz.
Abi bir şey diyeceğim. Atakan uçtu.
İzin olup olmadığını ben sana sormadım.
Atakan.
Allah'ım. Aa!
Nasıl oldu? Bir şey diyeceğim. Atakan gitti.
Arkadaşlar
Abi benim Atakan'ın bir geliyor, ne oluyor?
Yok dostlarım, Arda şu anda buraya bir tane blok koyamayacak. Öyle bir komut ayarladık ve bakın Arda'nın lan koyuyor. Bir dakika dur, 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 bekle. Lan buraya nasıl koyuyorum blok lan? Bir dakika, poz 1, 2, set grass. Tamam, Allah hayır ya. Hayır dostlarım, buraya blok koyamamız lazım. Poz 2, set grass. Tamam dostlarım, artık buraya bir tane bile blok koyamaz.
Blok koyamıyorum. Ha, tamam.
Abi bloklar kırılıyor, bir şeyler oluyor. Ne oluyor oğlum yine? Bu Surat yine bize ekliyor. Ne oluyor ya?
Abi bir şey diyeceğim. Sunaz yapıyor bence.
Oğlum Surat, dostlarım az önce Surat'ı bağladık. Harbi nasıl yapabiliyor ki?
Dosya gitti, dosya gitti.
Dosya mı gitti?
Nasıl lan?
Berat seriden at kanka bana. Çabuk çabuk at ama.
Teslim ol.
Dosya yok. Nasıl?
Abi sen şu anda
Teslim ol. Etrafın sarıldı.
Atakan abi görüntüler. Bakın ben de size söylediğim şeyi gerçekleştireceğim. Şu anda bu ortada dönüşeceğim. Bak onun için öncesinde şuraya gelip bir Boralo Structure geldi bakın. Şu an bu geldi dostlarım bakın. Bundan sonra
Lan.
şundan koyacağım, tamam mı? Ondan sonra dostlarım
Lan birimizi öldürdü. Buradan nasıl çıkılıyor? Lan ben çıkmayı bilmiyorum. Ben engelliydim. Seni en sona bırakacağım. Sana dedim ki şöyle git. Şimdi geldi sıra sana.
bunu yaptıktan sonra bakın buraya bir tane daha koyuyorum ve bunu dostlarım şöyle koyuyorum. Bu arada dostlarım oldu bakın şimdi buna save diyorum.
Bu kadar basit.
Tamam, structure'ı kaydettim. Bakın şu anda oldu. Şimdi sadece bakın size büyü yapıyorum. Bana odaklanın. Görmüş olduğunuz gibi bakın şu an oldu. Oldu, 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 oldu. Bakın şu anda.
Evet arkadaşlar, video bu kadar da beğendiyseniz takip edip abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın.
Bir şey olmuştu ya bak.
Görüşürüz. Reklam çıktı.